Herkese merhabalar, ben Serap. İlk defa bu videoda karşılaşıyorsak öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Ben e, bu kanalda kendin yap videolarımı, işte boyamadan, hasıra, punch'tan, e, ufak kendin yapları, birçok alanda kendin yap videolarımı çekiyorum. E, normalde e, bir sağlık personeliyim, bu kanalda hobilerimi yapıyorum. Bu arada kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum, beni çok mutlu edersiniz. Bugün size başlıktan da anlayacağınız üzere bir sepet videosu çekeceğim. Sepet örme, hasır sepet videosu. Bunu çok böyle bir örme derken bir teknik kullanmayacağız. Sepet teknik kullanacağımız videoyu ise bir yaz için hasır çanta yapmayı düşünüyorum. Orada kullanacağım. Burada rutin, herkesin kolaylıkla yapabileceği bir size yöntem göstereceğim. Ben öncelikle böyle bir internetten kırk yedi liraya N on birden aşağıya linkini bırakırım. Hala kırk yedi midir bilmiyorum ama ben aldığımda kırk yedi liraydı. Şöyle doğal rafya aldım. Bu tabii üç, böyle bir kilosu kırk yedi, bayağı çok geliyor böyle. Doğal rafya aldım. O da dediğim gibi böyle. Bunları, bunu şöyle çıkarttım. Bildiğimiz saç örgüsü ördüm. Şimdi size göstereceğim. İşte bir televizyon izlerken tık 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 veya canım sıkıldığında, işte şimdi sokağa çıkma yasağı var. Böyle sıkıldıkça sıkıldıkça ördüm. Ortalama e, hani e, yani bir üç dört saatinizi alıyor. Öyle bir gününüzü bile almıyor. E, böyle e, sandalyenin ayağına bağlayabilirsiniz veya direkt masada ve tık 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 örebilirsiniz. Ben ördüm onu. Ondan sonra şimdi onları birleştireceğiz. Ee, işte önce suya sokun, e, yumuşasın falan diyorlar ama ben e, evet o bir yöntem olabilir. Ben kullanmadım ama çok da zorlanmadım. Eğer sizin rafyanız çok sertse belki bunu kullanabilirsiniz. Rafyadan sadece sepet de değil, e, bir küpe videosu çekmiştim. Çok da keyifle kullanıyorum. E, inanın e, Mango'da, Zara'da falan çok pahalı bu e, küpeler. E, eski iki küpemi de kullanmıştım. Yani ekstra bir şey de almanıza gerek yok. Aldığınızda artan parçalarla da küpe yapabilirsiniz. Onun da linkini şuraya bu yere koyarım. Oradan da rahatlıkla bakabilirsiniz. Şimdi gelin e, bu sepeti bir örelim. Onu da size göstereyim. Şöyle parçalar alıyorum rafyadan. İsterseniz kalın, isterseniz ince. Siz bilirsiniz. Başını böyle düğümledim ben. Şöyle. Sonra burayı kestim zaten. Şöyle düğümleyip, bildiğimiz standart düğümleyip. Şöyle. Bildiğimiz düğüm. Saç örgüsü. Hiçbir esprisi yok yani. Şöyle. Şöyle. Bildiğimiz saç örgüsü şöyle. Şöyle. Şöyle.
Bakın burası bitiyor. Bitince ne yapıyoruz? Yine böyle bir parça alıyorum buradan. Devam edeceğim. Bunun herhangi birini alıyorum böyle etrafından. Bunu buna sarıyorum. Şöyle. Yani devam edenin bir tane alıyorum ve buna böyle sarıyorum. Yani ben en çözüm, basit çözümünü böyle buldum. Tabii daha belki olan vardır ama ben basitini böyle buldum dediğim gibi. Şöyle. Sarıp bunu buraya düğümlüyorum. Şöyle. Bakın şu parça devam edecek. Bir parça alıyorum. Bakın böyle devam ediyor. Mükemmel olmasına gerek yok. Çünkü sepetler de mükemmel değil. Yani o yüzden ben bu şekilde böyle hepsini ördüm. Birleş, dediğim gibi de birleştirdim. Hiç de bir sıkıntı yaşamadım. Siz de böyle birleştirebilirsiniz. Şimdi girelim birleştirmeye ördüklerimizi. Şimdi birleştirirken e, ördüğümüz kısımların önce bir yuvarlak yapıyoruz. Ben sıcak silikon kullanıyorum. E, siz evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Silikon gerçekten e, rafyayı çok iyi tutuyor. E, hani bu konuda hiçbir endişeniz olmasın. Ben de başta böyle bir e, acaba tutmaz mı falan diye düşündüm ama böyle bekledikten sonra taş gibi oluyor gerçekten. E, silikon hem hızlı kuruduğu için e, hem de e, bu malzemeyi iyi tuttuğu için benim için kullanışlı oldu. Döndüre döndüre bunu e, yapıştırıyorum böyle birbirine.
Ee, daha sonrasında ise e, sepet olabilmesi için e, bir yükseltiye ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi bu sefer e, üstlerine böyle dolanarak çıkıyorum. Yani bir üstüne çıkıyorum böyle e, yaptığım yerin. Sepet olabilmesi için böyle biraz yükseltmemiz lazım. Biraz bastırıyorum e, silikonu sıktıktan sonra, sonra diğer tarafa geçiyorum. E, ki tutsun diye. Çünkü öteki e, diğer ucunu, devamlı ucunu yapıştırdığınızda e, kalkabiliyor. Silikonu sıkın, biraz bastırın, sonra diğer tarafa geçin. Böyle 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 bunu bir sepet haline getireceğiz. Eğer sepet yamuk oluyorsa bir kova gibi, yani yuvarlak sepet formunu istediğiniz şeyin etrafına da bunu sarabilirsiniz. Ben elimle yaptım ama bence öyle de yapsam çok daha iyi olurmuş. İşte saksının veya işte bir kovanın, temizlik kovasının etrafına sarın ki onun şeklini alsın. Hem siz de nasıl yaptığınızı görebilirsiniz. Ben böyle biraz zorlandım açıkçası yaparken. Ee, böyle bir ağzı yamuk oldu, onu düzeltmeye çalıştım falan. Ee, böyle elle yordamıyla gitmek daha zor. Ee, dediğim gibi bir şeyin etrafına sarmak daha kolay, işinizi kolaylaştırır.
Bas.
Ee, şimdi buna bir kulp yapmaya karar verdim ben. Ee, kulp için e, şöyle bir e, ucundan bir tümsek oluşturdum. Bakın hani bir tarafını e, yapıştırmadım. Siz istediğiniz yöntemi yapabilirsiniz. Bana en kolayı bu geldi. Şöyle bir boşluk oluşturdum. Daha sonra yapıştırmaya devam ettim. E, diğer tarafında aynı boşluğu yine oluşturdum. Ucunu kestim ve o ucunu e, düğümledim. Onu şimdi göstereceğim. Temiz bitişli olabilmesi için. Daha sonra bunları e, ben e, bu rafyanın üzerine su sıktım. Şimdi göstereceğim biraz da radyoda. Ay, e, videoda <laughs> üzerine su sıktım e, ki böyle fazlalıkları kesebileyim diye e, ve yumuşadı bayağı. Burada eşim yardım ediyor bana. E, çünkü şey Egemen de yanımızda, silikona dokunmasın diye o yanımdaydı. Ondan da yardım istedim.
Anne radyo dedin yanlışlıkla değil mi?
Evet anneciğim, video. Şu an Egemen yine yanımda, beraber seslendiriyoruz. E, diğer tarafta da aynı boşluğu oluşturduktan sonra yapıştırmaya devam ettim. Gördüğünüz gibi silikon izleri oluyor mu diye e, düşündüm başta. Yani emin olun tahmin ettiğimiz kadar çok olmuyor. Eğer çok fazla silikon kusmuşsa, yani aralara çok fazla silikon sıkmışsanız böyle hafif bir saç kurutma e, makinesi tutabilirsiniz. Onların kaybolduğunu göreceksiniz. Isladıktan sonra daha da kayboluyor. Şimdi videonun orasını nasıl ısladığınızı ben size göstereceğim. Bakın kestim bu fazlalığı. Burayı mutlaka kalan bir rafi iple benim gördüğüm gibi e, sarın.
Bir saniye.
E, yoksa orası açılır. E, emekleriniz zayi olur. Ben böyle sardım. Kötü bir görüntü olmasın diye. O kalan ucu da içe doğru yapıştırdım. Çok da sağlam oldu. Hiç e, şey olmadı. İşte öyle yapıştırdım. E, gördüğünüz gibi. O, o zaman hiç kötü olmadı. Bakın böyle fış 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 e, çiçek sulama şeyim var benim. Onunla beraber ıslayıp fazlalıklarını kestim. O aradaki e, e, kusan silikonları da kestim. Hiç de kötü bir görüntü olmadı. Hiç merak etmeyin. İçiniz rahat olsun. Fazlalıkları kestim. Çok da güzel oldu. Yatak odamda başucuma koydum. Alttaki sandalyeyi de sandalyeydi biliyorsunuz, geri dönüşüm çöpten bulmuştuk. Onu da ben yapmıştım. Çok güzel ve keyifli oldu.
Geri dönüşüm.
Videonun sonunu çekememişim.
Allah.
Teşekkür ediyorum her şey için. İzlediğiniz için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.